Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çarpanlara ayırma 4. dersimizde rasyonel ifadeleri sadeleştiriyoruz. Aslında bu yeni bir konu değil arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde gördüğümüz çarpanlara ayırma metotlarını kullanarak çarpanlara ayıracağız, sadeleştireceğiz. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlıyoruz. Evet, önce şu rasyonel ifade ne demekle başlayalım arkadaşlar. Bir defa px bölü qx biçimindeki ifadelere rasyonel ifade diyoruz. Burada bir şartımız var. Paydadaki qx'in sıfırdan farklı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sıfır olursa ne oluyor? Tanımsız oluyor. Tamam. Ne yapacağız? Px bölü qx'i çarpanlarına ayıracağız ve bunları sadeleştireceğiz arkadaşlar. En sade şekle getireceğiz. Örnekte bakalım o zaman. X kare eksi x bölü x kare eksi 1 var arkadaşlar. Şimdi x kare eksi x'e ne yapabiliriz? Evet, x parantezini alabiliriz. Doğru. X parantezini alırsak x karede x kalır. Eksi bu x dışarı çıkar. Bir şey kalmazsa 1 yazıyoruz demiştik. Bölü x kare eksi 1 de neye benziyor arkadaşlar? 2 kare farkına, yani a kare eksi b kare. Neydi? A eksi b çarpı a artı b'ydi. O zaman yazıyoruz bunu. X eksi 1, x artı 1 diye. Sonra geliyoruz işin zevkli kısmına. Sadeleştirme. Bu x eksi 1'ler gidiyor. Yukarıda o zaman bir tane x kaldı. Aşağıda da x artı 1 kaldı. İşte böyle yapacağız arkadaşlar. Devam edelim. X kare eksi 3x artı 2. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle x x diyelim. Çarpınca artı 2 olsun. Toplayınca eksi 3 olsun. Eksi 2'ye eksi 1 dersek bakın. Çarptım artı 2. Topladım eksi 3. O zaman bunu ben şöyle yazabilirim. X eksi 2, x eksi 1 bölü x kare eksi 4x artı 3. Bunu da aynı şekilde şöyle x x diyelim. Eksi 3'e eksi 1 diyeyim bakın. Çarptım artı 3, topladım eksi 4. O zaman doğru yaptım. X eksi 3, x eksi 1 diye yazdım. Gene bu x eksi 1'ler gitti arkadaşlar. Elimizde x eksi 2 bölü x eksi 3 kalmış oldu. X kare eksi 4 var. X kare eksi 5x artı 6 var. Şimdi bir yerden başlayalım. Nereden başlayalım? X kare eksi 4 ile başlayalım. Bu iki kare farkı. Yani a kare eksi b kare. Bu 4 2'nin karesi olduğuna göre biz bunu x eksi 2, x artı 2 diye iki kare farkından yazabiliriz. X kare eksi 5x artı 6'ya gelelim. Bunu da şöyle x x diyelim çarpınca x kare. Ondan sonra bunu da ne diyelim? 3'e 2 diyelim. Eksi 3'e eksi 2 diyelim. Bakın çarptım artı 6, topladım eksi 5. O zaman X eksi 3, x eksi 2 diye yazdım. Böylece aşağıyı, pardon yukarısını bitirdim. Geldim x kare eksi 4x artı 4'e. Şöyle x x diyeyim. Buna da böyle eksi 2 eksi 2 çarptım artı 4 topladım. Eksi 4. O zaman tamam. Yazıyorum. X eksi 2 x eksi 2. Burada da x eksi 3 var. Ona zaten bir şey yapılamaz. Aynen dursun. Hemen sadeleştirmeye girişiyoruz şimdi. X eksi 2'ler gitti. X eksi 3'ler de gitti. Bu x eksi 2 de gitti. O zaman elimizde kaldı şu x artı 2'miz. Onu da yazdım. Geçtim bir sonraki soruma. Bakın burada değişik değişik şeyler var. A küp eksi 1. Bu aslında ne formülü? A küp eksi B küp formülüdür. Yani hatırlamak isteyenlere şöyle yazalım. Neydi? A eksi B diye bir küçük bir parantez açıyorduk. Ondan sonra bunda sanki parantez karesi açar gibi ama 2 olmayan haliydi bu. Şuydu bakın. O zaman ben şimdi bu a küp eksi 1'i a eksi 1 a kare artı birinci ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi diye ayırmış oldum. Geleyim a kare eksi a'ya. Bunu da zaten a parantezini alabiliriz. A parantezini alırsak burada a kalacak. Burada da eksi 1 kalacak. Bölü dedik. Şimdi a küp eksi 2a artı a. Baktığım zaman hepsinde a ortak. Önce ben burayı bir a parantezine alsam. A kare eksi 2a artı 1 diye alsam. Ondan sonra a kare eksi 2a artı 1'i tekrar şöyle aa eksi 1'e eksi 1 desem. Bakın çarptığım zaman artı 1, topladığım zaman eksi 2. O zaman tamam. A'yı yazdım. A eksi 1, A eksi 1 bunu da yazdım. A kare artı A artı 1'e geldim. Bakın arkadaşlar bu yani ne yaparsanız yapın olmaz. Yani artı 1 artı 1 desek mesela çarparız. Artı 1 toplarız 2 olur ama olmaz. O zaman bu ayrılmıyor. Ayrılmadığına göre aynen kalsın. Zaten yukarıda da aynısından var. Gidecek yani. Hatta gitti. Ondan sonra bu a eksi 1 ile bu a eksi 1 gitsin. Bununla bu gitsin. Bununla da bu gitsin. Ne kaldı elimizde? Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadığı zaman arkadaşlar eşittir 1 yazıyoruz. 1 yazacağız. 0 değil bakın karıştırıyoruz bazen. Bir de şöyle bir düşünce geliyor. Yani 1 için mi uğraştık falan filan ama bu sorunun güzelliğini gösteriyor bence arkadaşlar. Bakın yani bu karışık ifadeden 1 çıkıyor. Ne kadar güzel bir şey yani. O zaman devam edelim. X küp eksi x'in parantez karesi. O zaman önce ben şunu şöyle mesela bir x parantezine alayım parantezin içinde. Burada x kare kalır. Burada eksi 1 kalır. Bunun parantez karesi oldu bakın. Bunu da ayırabilirim ben.
Şimdi şöyle payını yapıyoruz sadece. Nasıl ayırabilirim? Şöyle x kare çarpı x kare eksi 1'in parantez karesi diye ayırabilirim arkadaşlar. Sonra devam edeyim. Hatta aşağıya devam edeyim ben bunu. X kare duruyor. Şimdi x kare eksi 1 nedir? 2 kare farkı x eksi 1 x artı 1'dir. Ama üstlerinde bir de kare olacağına göre o zaman şöyle x eksi 1'in karesi x artı 1'in karesi diye ayrılacak o. Üstü hallettik. Devam edelim. X üzeri 6 eksi x kare. Buraya da önce bir x kare parantezini alalım bakalım. X kare parantezini alınca burada bir x üzeri 4 kalır. Burada da eksi 1 kalır. Şimdi x kareye bir şey yapamayız tabii. X üzeri 4 eksi 1 de 2 kare farkıdır. Yani o da x kare eksi 1 x kare artı 1 diye yazılır. Yazdım. X kare eksi 1 x kare artı 1. Yalnız burada şu x kare eksi 1'i sadeleştirmekte acele etmişim arkadaşlar. Aşağıda zaten varmış. O zaman ben şurayı iptal edeyim o zaman. Demek ki çok da ileri görüşlü olmamak lazımmış. Yani şimdi ben mesela şunun bir tanesiyle şu x kare eksi 1'i sadeleştirebiliyormuşum artık. Bu x karelerle de bu x kareyi götürüyormuşum. O zaman x kare eksi 1 kalıyor yukarıda. Aşağıda da x kare artı 1 kalıyor. Bu x kare eksi 1'i ben gene x eksi 1 x artı 1 diye açsam da aşağıda x kare artı 1'i açamadığım için bir sadeleşme olmayacak. Demek ki o zaman devam etmeme gerek yok. Bu burada böyle kalabilir arkadaşlar. Sırada çok klasik bir sorumuz var. Sınavlarda, testlerde çokça çıkar karşımıza. Mantığı şudur. A kare eksi B kare ayırırız. A kare eksi C kare ayırırız. Burada bölü olduğu için arkadaşlar bakın ilk önce yapacağımız şey şu. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Yani A artı C yukarı gelecek. A eksi B aşağıya gelecek. Sonra bu A kare eksi B kareye gene iki kare farkından biz A eksi B, A artı B diye yazarız. A kare eksi C kareyi de gene aynı formülden A eksi C, A artı C diye yazarız. Sonra bakarız neler sadeleştirebiliriz diye. A artı C'ler gidebilir. A eksi B'ler de gidiyormuş. Sonra burada A artı B kalıyor. Burada da A eksi C kalıyor. Böylece çarpandan ayırmış oluyoruz. Burada da A eksi B bölü A artı B'nin parantez karesi var bakın. Bölü demiş gene. Şu bölüyü öncelikle bir ters çevirelim. Bakın şöyle bir yol izleyeceğiz şimdi. A eksi B bölü A artı B'nin parantez karesiymiş. Çarpı diyelim, bunu ters çevirelim. Fakat bir de şöyle bir şey yapalım. Bunların üstlerinde böyle kareler var ya. Bunları böyle ortak parantezin karesini almış olalım. Sonra şurayı da A kare artı AB yukarı geldi.
A kare eksi AB de aşağıya geldi. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Şimdi burada kare var, burada kare var. O zaman ben bunu böyle ortak kareye alacağım. Yani ne yaptım? Parantezleri birleştirdim. A eksi B bölü A artı B oldu burası, çarpı. Şimdi A kare artı AB'yi A parantezine alayım. Buradan A gelir, buradan B gelir. Burayı da A parantezine alırsam buradan A, buradan da eksi B gelir. Bu A eksi B'ler gider. A artı B'ler gider. A'lar da gider. Bir şey kalmadı. 1 kaldı. 1'in karesi yani. O da eşittir 1 yazacağız yani. Şimdi bu sorumuza bakalım. Bu sorumuzda ne yapmamız lazım? Böyle rasyonel işlemler yapmamız lazım. Yani payda işlememiz gerekiyorsa payda işleyeceğiz. Çarpma olursa direkt çarpacağız. Bölmede birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevireceğiz falan. Bakalım bakalım. Ne yapalım? Önce şurada bir payda işleyebiliriz. Burayı B ile çarparız. Burayı 1 ile çarparız. O zaman şurası ne olur? B eksi A bölü B olmuş olur arkadaşlar. Üstünde de A bölü B var. Şu var. Yani şöyle oldu. A bölü B bölü B eksi A bölü B oldu. Şimdi birinciyi aynen yazdım. Çarpı dedim. İkinciyi ters çevirdim. O zaman B'ler gitti. A bölü B eksi A kaldı orası. Şimdi sorum ne hale geldi benim? 1 artı A bölü B eksi A. Devam ediyorum. Şurada eksi var. A bölü B eksi A. Sonra baktım. Bu artı bu eksi bunlar gider o zaman. Aynı şey bunlar. Elimizde ne kalır? 1 kalmış olur arkadaşlar.
Bu sorumuzda da önce bir payda eşitleyelim arkadaşlar. Bakın burayı x ile çarpalım. Burayı da x artı 1 ile çarpalım. Bakalım ne olacak. Şimdi 1 ile x'i çarparsam x olur. Bunları ortak payda da yazalım. Şöyle x çarpı x artı 1 olsun. Artı 2'yi de dağıtayım buraya. 2x artı 2 olur. Düzenlediğim zaman x 2x 3x artı 2 bölü. Yani burada bu x'i dağıtabilirim. Şöyle dağıtsam x kare artı x olacak. Sadeleştirme yapamam burada. O zaman bu böyle kalır.
Evet, A eksi B bölü A kare eksi B kare var. 1 bölü A kare artı AB var. Şimdi payda işleyeceğim ama payda işlerken bize kolaylık olsun diye şu A kare eksi B kareyi şöyle A eksi B A artı B diye yazayım. Artı 1 bölü burayı da A parantezine alayım bakalım ne olacak. Evet. Sonra bu A eksi B'ler gitsin. Burada 1 kaldı. 1 bölü A artı B yani. Sağ tarafta da A artı B var. Burada da A artı B var. O zaman farklı olarak burada bir A var. Demek ki burayı ben A ile payda eşitleyeyim. Burayı da 1 ile. O zaman A ile 1'i çarparsam A, A artı 1 bölü. Burası da A çarpı A artı B olur. Şimdi burada A'yı dağıtabiliriz.
A artı 1 dursun. A kare artı A B şekline getirebiliriz bunu. Burada yine böyle karışık gözüken bir sorumuz var. X üzeri 4 eksi x diyor bakın. Buraya hemen bir x parantezine alayım ben önce. X küp eksi 1 diye kalır. Bölü aşağıda da y'ler ortak. Burayı da y parantezine alayım. Bakın y'ler ortak burada. Buradan x kare gelir. Buradan artı x gelir. Buradan da artı 1 gelir. Bölüyü ne yapacağız? Çarpmaya çevireceğiz. Y küp yukarı çıkacak. Peki buraya ne yapabiliriz? Burada da x'ler ortak, y'ler ortak. Hatta y kare ortak bakın. O zaman burayı biz x, y kare parantezine alalım. Burada bir şey kalmadı. 1 yazacağız. Eksi burada bir tane x kaldı. O da tamam. Ondan sonra şimdi ne yapabiliriz? Bakın burada x küp eksi var. A küp eksi b küp formülünden onu da şöyle yazacağım. Artık bu formüllere çok iyi hakim olmak lazım. X kare artı x artı 1 şeklinde ayırırım. Y çarpı x kare artı x artı 1. Aynısından yukarıda var, gidecek o zaman. Sonra bakın bu y küple y kareyi sadeleştirirsem burada bir tane y kalır. Aşağıya x yazdık. Evet, bununla da bu gitti. Bu y ile bu y gitti. Bu x ile bu x gitti. X eksi 1 bölü 1 eksi x kaldı. Bunlar da tam ters işaretli olduğu için sadeleşirler ama eksi 1 olarak cevabımız olur artık. Evet, sorularımız gittikçe böyle bir acayipleşmeye başladı. Yani uzun uzun sorularımız var. A kare artı a eksi 6'ya ne yapabiliriz? Düşünüyoruz. A, A yapalım. 3'e 2 diyelim. Artı 3'e eksi 2. Çarptık eksi 6, topladık artı 1. Doğru yaptık. A artı 3, A eksi 2 yazdık. Bölü. Burayı da ne yapalım? 3A parantezine alalım arkadaşlar. Burada A kalır. Burada da eksi 2 kalır. Şu bölmeyi tabii ki çarpmaya çevireceğiz. Alt üst yapacağız yani. Ama önce şuraya 2A'ya A diyeyim. Bunu da 4'e 2 diyeyim, bakalım ne olacak. Bu A artı 4, bu eksi 2 olsun. Çarptık eksi 8. Çapraz çarpıyorduk. 8A eksi 2A ne yaptı? 6A. Ortadakini bulduk. Yazarken yan yazıyorduk arkadaşlar. Yani şöyle yazacağız. Burası biraz karıştı. Şurasını sileyim. 2A eksi 2 A artı 4 diye yazdım. Ters çevirmiştik tabii bir de. Bunu da böyle AA 5'e 3 eksi 5'e artı 3 çarptım eksi 15 topladım eksi 2. Yazarken yazıyorum yan A eksi 5 A artı 3. Bu zaten çarpma. A kare eksi 25 A eksi 5 A artı 5 diye iki kare farkından bunu da yazdım. A A 4'e 1 artı 4'e eksi 1 çarptım eksi 4 topladım artı 3.
A artı 4, A eksi 1. Evet, uzun uğraşlar sonucunda geldik en güzel kısma. A eksi 5 der gitsin. Başka ne var? A artı 3 gitsin. Bu A eksi 2, A eksi 2 gitsin. Bakıyorum, bakıyorum. Bu A artı 4'ler de gidiyormuş. Sonra şurada bakın 2A eksi 2 var ya, burayı 2 parantezine alırsak 2 parantezinde A eksi 1 olur. Bu A eksi 1 ile de bu A eksi 1 gider. Evet. Bakayım, herhalde kalmadı. Şimdi şurada bir 2 var. Yazdım. Burada bir A artı 5 var. Onu da yazdım. Böyle aşağıda da 3A var. Yani gözümden kaçan olmadı herhalde. O zaman hatta bu 2'yi de dağıtabiliriz. 2A artı 10 bölü 3A. Yani bakın soruda her şey var. Her türlü çarpanlara ayırma metodu var arkadaşlar. Yani çok iyi hakim olmak lazım bu soruları yapmak için. Aslında onları bilirseniz yani kolaydır yapması. Ama bilmezseniz de çok zor bir sorudur arkadaşlar. Yani. Evet, rasyonel ifadelerde çözeceğimiz sorular bu kadardı arkadaşlar. Dersimizi beğendiyseniz beğen butonuna basın. Başka ne diyorduk? Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ne yapıyoruz? Görüşmek üzere.